Çok kıymetli AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerimiz, Belediye Başkanımız, AK Parti'mizin bugün seçilen, tekrar seçilen başkanımız, milletvekillerimiz, il teşkilatımız, yöneticilerimiz odamıza şeref verdiler, ziyarette bulundular. Sayın Genel Başkanımız nezdinde tüm AK Parti camiasına, Sayın Cumhurbaşkanımıza yapmış oldukları çalışmalardan dolayı, ülkemize vermiş oldukları hizmetlerden dolayı iş dünyası adına teşekkür ediyoruz. Şu dönem, zor dönemi iş dünyası gerçekten devletimizin desteğiyle, imkanlarıyla, tabii ki esnafı tüccarımız da kendi gayretiyle, çabasıyla atlattı, atlatmaya devam ediyor inşallah, atlatacak. Bu sürede hükümetimiz, devletimiz neler yaptı dersek çok şey yaptığını da buradan iş dünyası olarak da bir oda başkanı olarak söylemekten de geri durmam. Allah hepsinden Cumhurbaşkanı başta olmak üzere tüm teşkilatlardan razı olsun. Biz Ticaret ve Sanayi Odası olarak sekiz bin üyemizle her partiye eşit mesafede olan, hiçbir parti ayrımı yapmadan, hiçbir siyaset yapmadan çalışan bir odayız. Çünkü tüm üyelerimiz her partiye mensuptur. Sonuçta hep biz kardeşiz, hemşeriyiz, dostuz. Ama şu çalışmalarda ben her zaman şunu söylüyorum. Hangi parti Cumhurbaşkanımız olursa olsun bizim Cumhurbaşkanımız odur. Şu an Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'sa bizim de şu ülkede şu an birlik ve beraberliğe ihtiyaç olduğu bir dönemde Sayın Cumhurbaşkanımıza destek vermemiz gerekir. Hükümetimize destek verebilir. Siyasette ayrımımızı bırakıp hep beraber aynı yolda, aynı gemide olduğumuzu düşünmek lazım diyorum. Buradan bu mesajı da tekrar vermek istiyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcıma, bakanlarımıza, milletvekillerimize, belediye başkanımıza, il başkanımıza, il genel meclis başkanımıza, AK Parti ilçe başkanımıza ve tüm yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Şeref verdiler diyorum Sayın.
Bugün Yiğidolar Diyarı Sivas'ta AK Parti'mizin yedinci olağan kongresi için gelmiştik. İl başkanımıza güven tazeledik. E, kongre sonrasında da ilk ziyaret ettiğimiz yer Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı oldu. Sayın Başkanımızla ve Sayın Bakanımızlarla, milletvekillerimizle beraber Sivas'ın sorunlarını konuştuk. İkinci organizenin süratle başlayacağını ve bazılarının dediği gibi Anadolu'da hiç fabrika açılmıyor diyenlere bir mesaj olarak da buradan organizelerin bittiği ve yeni organizelerin kurulduğu, sayılarını istiyorlarsa gelip sayarak bakarak görürler. Bir tek Sivas'ta değil, Anadolu'nun her köşesinde her gün bir fabrika açılıyor hamdolsun. Ekonomi olarak Türkiye dünyada bu pandemi sürecinde pozitif büyümeyi başaran üç ülkeden birisi hamdolsun. Biz hem bu sürece rağmen ekonomide olsun, hukukta olsun, siyasette olsun yeni reformlar başlatıyoruz. Bu çerçevede ben Sanayi Ticaret Odası Başkanımıza, üyelerine teşekkür ediyorum. Gayretlerini ve az önceki ifadelerde desteklerini dile getirdiler. Bütün heyet huzurunda size teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sivas'ımızı çok daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Hep beraber.
Estağfurullah. Ricamız olur her zaman.
Nereye gelirsek inşallah ziyaret ederiz inşallah.
Her zaman.
Allah razı olsun.
Şeref verdiniz. Beşinci kattayız.